Merhabalar sevgili gençler. Besin zinciri, besin ağı ile ilgili güzel bir sorumuz var. Aşağıdaki şekilde aynı bölgede bulunan farklı canlı türler arasındaki beslenme ilişkisi verilmiştir. Şekildeki besin ağına bakılarak yapılan aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi hatalı olur demiş. A şıkkı, farklı kaynaklardan besin alabilen birincil tüketici canlı çeşitleri vardır. Birincil tüketici canlılarımız sevgili öğrenciler basamağın ikinci basamakta yer alan, bakın burada üreticiler birinci basamaktır. Üreticilerle beslenen böcek, işte e, zürafa, geyik, maymun, at veya vizon, burada görüldüğü gibi bunlar birincil tüketicidir. Bunları tüketenler ise ikincil tüketicidir. Farklı kaynaklardan besin alabilen birincil tüketici canlı çeşitleri vardır diyor. Burada geyik hem buradaki üreticiden hem de buradaki üreticiden, yani iki farklı kaynaktan besin alabiliyor. Bu ifade doğrudur. B şıkkı, aynı besin kaynağı için aralarında besin rekabeti olan ikincil tüketici canlı çeşitleri vardır. İkincil tüketici canlılarımızdan bakın burada gördüğünüz kaplan veya çita hem maymunla hem geyikle besleniyor ama burada bahsettiği şey şu: aynı besin kaynağı için aralarında besin rekabeti olan. Mesela geyiği kaplan da aslan da ne yapıyor? Avlıyor. Aynı şekilde zürafayı kaplan, aslan, çita hepsi avlıyor. Bu ifade de doğrudur. C şıkkı, ağaçların azalması halinde bölgedeki birincil tüketici azalır. İkincil tüketiciler ise artar demiş. Sevgili öğrenciler, ağaçların azalması, üreticilerin azalması besin ağındaki bütün canlıları olumsuz etkiler. Hiç kimse artış gösteremez. Cevabımız C şıkkı olur. D şıkkı da güzel bir örnek gene. Bazı canlı çeşitleri otçul hayvanlar ile etçil hayvanları avlayarak beslenebilir. Yani birincil tüketici ile ikincil tüketiciyi avlayarak beslenebilir diyor. Bakın burada kim var? Buradaki hayvan hem otçulu avlıyor hem de buradaki hayvan için konuşalım. Burada yatan kaplan hem çitayı avlıyor hem de birincil tüketici olan zürafayı avlayabiliyor. Bu ifade de doğrudur sevgili gençler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin cevaplamasını istediğimiz soru ise burada görüyorsunuz. Güzel bir soru. Hız Yayınları'nın denemede sorulmuş bir sorusu. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun sevgili gençler. Kanalımızı ve videolarımızı beğenen, yorum yapan arkadaşlara bilhassa teşekkür ediyorum.